Merhabalar, bu uygulamada iletişim sayfası tasarımı yapacağız. Basit bir sayfa. Birkaç ek özellik kullanacağız. Bu kullanacağımız özellikleri de daha sonra detaylı inceleyeceğiz. Ama uygulamamızı ekleyip temel itibariyle nasıl çalıştığını da göreceğiz. Kart uygulaması var bir tane, daha doğrusu kart widget'ı var. Şimdi uygulamamızı yazalım. Void main dedik. Bunları her seferinde tekrar yazıyorum ki aşinalık olsun. Run application, bakın material. Buna herhangi bir şey diyebiliriz. Şöyle. Şu fazla oldu. Evet, şöyle. Stateless widget C V diyelim. Material app. Widgetlarımızı buradan alacağız. Title önemli değil. Ne gözüktü? Home. Buna da başka bir şey diyelim. Sonra şurası iki nokta olacak. Stateless ve scaffold koyacağız buraya. Tamam. Şimdi body yazıyoruz. Ayrıca bir sayfamıza renk verelim. Background color colors nokta brown verelim. Kahverengi. Bu brown'ı yazdıktan sonra bakın köşeli parantez içerisinde de bunun tonunu verebiliriz. Şimdi örnek bir uygulamaya bakalım. Şuraya koyduktan sonra nasıl olacağını. Center koyduk. Child. Bir tane column koyduk. Children. Circle, avatar, background image, asset image. Bu asset image'imizde şu kahverengi e, resmini koyabiliriz. Asset içerisinde bulunan resimler içerisinde bulunan kahve nokta J P G. Evet. Şimdi bunu bir çalıştıralım. Şurada da rengi verelim. Brown'a. Mesela yüz verelim. bin vere, dokuz yüz verelim. Nasıl olacak? Bunu bir görelim. Önce uygulamamız çalışsın. Çalışana kadar videoyu durduruyorum. Evet, uygulama yüklendi. Bakın Circle Avatar tabi şuraya geldi. Bunun yerini ayarlamamız lazım. Şuraya bir tane Main axis alignment center koyalım. Buradaki circle avatarın da radius değerine yetmiş yapalım. Bir hata mı var? Resimler. Tabii res-, e, şurada bir hata yapmışız. Şurası slash olacak. Resmi bulamadığı için getiremedi. Evet, resmimiz geldi. Bunu biraz daha büyütebiliriz. doksan yapalım bunu. Radyusumuzu tamam. E, renk biraz açık oldu. Bunu üç yüz yapalım. Nasıl olacak? Tamam. Biraz daha güzel oldu. Şimdi burada Circle Avatar'ın hemen şu altına geliyorum. Buraya bir tane text widget'ı koyalım. Text ne desin? Burada bir slogan gibi bir yazımız olsun bizim. Ya da şöyle Türk kahvesi diyelim. Style, text style, size otuz altı olsun. Color, colors nokta brown. Bunun da şöyle dokuz yüz verelim. Aslında bu bizim bir yazı tipimiz vardı. Font family. Şimdi pubspec yaml'a gelelim. Biz bunu eklemiştik. Bakın. Font family'ye de bunu verelim. Nerede veririz? Font family. Şöyle. Şurada bunu tabi tırnak içerisinde yazmamız gerekiyor. Şöyle. Evet. Yazı tipimiz de gelmiş oldu güzel bir şekilde. Başka font paketleri de dilerseniz altına ekleyebilirsiniz. Bir tane daha text koymamız gerek.
Buraya da mesela bir slogan yazabiliriz ya da başka bir şey yazabiliriz. Bir fincan kahve şarkı gibi. Buna da color'ına white diyelim. Herhangi bir family vermeyelim. Boyutunu küçültelim. Tamam. Bunu da yerleştirmiş olduk. Şimdi ben bunun altına şöyle e, mail sekmesi, yani e-posta ve iletişim bilgilerinin olduğu küçük kutucuklar yapmak istiyorum. Bunun için e, burada iki tane kart kullanacağım. Neden kart kullanacağım? Arka plan güzel bir renk oluşturacağım. Şimdi yaptığımız zaman görelim. Kartı koyduğum zaman tabi direkt oluşmayacak. Bir tane kart ekledik buraya. Ee, nasıl yapalım? Şimdi önce bir bileşenlerimizi koyalım. Ondan sonra üzerinde neler yapabiliriz ona bakalım. Madem color colors nokta brown dokuz yüz verelim. Koyu renk olsun kahvenin tonlarında. Ee, sonra buna bir tane child verelim. Row verelim. Children. Buraya birinci text yazabiliriz aslında. Bir de simge koyalım dedik. O zaman bakın şöyle bir ikon e, paketimiz var. Nokta parantez icon nokta email children burada heh, virgül text kahve et kahveci nokta com. Bunu sallamasyon yaptım gözüksün diye. Bakın şu şekilde geldi. Şimdi bunun color colors nokta white diyelim. Buna da Style text style colors nokta white. Şimdi bakın buraya yerleştirdik bunu. Ee, bunlar birbirine bitişik oldu. Araya bir tane şu children arasına, yani text'le e, simge arasına bir tane sized box ekleyelim. Sized box width arada bir otuz piksel boşluk olsun. Tamam. Yazının boyutunu büyütelim. Font size yirmi altı diyelim. Bakın bu şekilde oluşturmuş olduk. Şimdi bakın burası yan tarafa yapışmış vaziyette. Bunun nasıl önüne geçeriz? Bu kartın üzerine geldim. Padding ekleyelim bir tane. Yanlardan da ve üstten on iki boşluk bıraksın. Tamam. Bakın hala şurada bir boşluk var. E, pardon yapışıklık var. Bu yapışıklığın önüne geçmek için de ne yapabiliriz? E, şuraya bir sized box ekleyebiliriz örnek olarak. Mesela şöyle sized box width olmadı. Width on piksel. Bakın şöyle oluşturmuş olduk. Şurası çok dar oldu. Ben burayı arttırmak isteyebilirim mesela. Yani yazının altında üstünde hafif boşluk olsun isteyebilirim. Bunun için de şuraya bir margin koymamız lazım. Bu içe boşluk oluşturacak. Padding dış tarafta boşluk oluşturuyordu. Şimdi benim şurada margin etki inst nokta all mu desek, all diyelim. on olsun. Yok. Olmadı ama sanki biraz daha derli toplu gibi oldu. Hmm. Peki şuraya bir tane height ekleyelim. Sized box buna izin vermiyor. O zaman şuna simetrik desek yüksekliğine Yani çok da bir şey değişmedi. Yok. Şimdi şurada son olarak bir deneme yapalım. Şu row'a da bir tane padding ekleyelim. Bakalım genişletebilecek miyiz? Padding on iki. Evet, şimdi oldu. Bakın bu şekilde. Ee, bunun aynısından bir tane daha alalım. Padding burada sonlanıyor. Şuraya yapıştırdık. Bunun da simgesini değiştirip telefon numarası yazabiliriz mesela. Buna da ne diyelim? Phone. Şöyle. Evet. Şimdi şu paddingler arasındaki mesafe biraz fazla oldu. Şu ana paddingler çok fazla padding margin kullandık. Mesafeyi kıstık. Bakın bunların boyutlarını da ayarlayabilirsiniz. Yani yüksek geldiyse vesaire. Bu değil tabi. Uygulamamız bu şekilde. Basit bir iletişim sayfası tasarlamış olduk. Kullanıcı girdiği zaman e, buradan iletişim mesela işlemlerini görebilir. Yani sayfanın arayüzü bu şekilde. Şuralara e, çeşitli bileşenler koyabilirdik mesela. Expand vesaire. Bu aralardaki boşlukları biraz açabilirdik. Bu artık size kalmış tasarımla ilgili şeyler. Uygulamamız bu şekilde.